Yemin dizisi yeni bölümde Emir her ne kadar Gülperi'den boşandığına üzülse de sonradan Gülperi'nin konaktan gitmemesi için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde Gülperi ile hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Tabi Gülperi de en son Emir'in kendisini bırakmamasıyla artık sırtını Emir'e dayayacak. Tabi en son boşandıktan sonra çok üzülse de Emir Gülperi'nin bu kötü günlerinde onu asla yalnız bırakmayacak. Tabi bir yandan Emir, bir yandan da Yiğit Gülperi'nin en büyük destekçisi olacak. Tabi Gülperi Emir ve Yiğit sayesinde bütün zorlukların üstesinden de gelecek. Narin ise yeni bölümlerde Masal'ın başının belada olduğunu Kemal'e anlatmasa da sonradan Kemal bütün gerçekleri öğrenecek. Tabi o kişi, kötü kişileri de Masal'ın hayatından çıkaracak. İyi seyirler, hoşça kalın.